Evet dostlar, şimdi karşıdaki pazara geçtik. Daha doğrusu iniyoruz şu anda. Bu şekilde ortam. <laughs> Şimdi bu göz benim Türkiye'den gel getirdiğim, yani Türkiye'den geldiğim gözlük de kırıldı. Çantanın içinde kırıldı. Mecburen bunu da böyle pazar malı aldım ama yine polarize falan filan güzel. İşin enteresan tarafı <laughs> geldi. Yani buraya geldiğim gözlük pahalı bir gözlüktü. Fakat bunu iki yüz bahta aldım. Öyle olmasına rağmen gayet güzel bir gözlük. Bu gözlük işlerinde bir numaralar dönüyor dostlar. Yani bir gözlükçü arkadaşım da bana böyle bundan bahsetmişti bu konuda. Hani gözlüklerde belirli bir kaliteden sonra bir fark yok falan demişti. Gerçekten öyle herhalde. Ben şu anda bu polarize gözlük gayet de gayet de güzel. Dostlar pazar şu an ee, az önceki çekim arkadaşlar dört K'dı. dört K otuz F P S'ti. Şimdi altmış F P S'e getirdim. bin seksen aldım çözünürlüğü kameranın. Bir de böyle deneyeceğim. Çünkü bazı YouTuber arkadaşlar bu şekilde çekiyor. Hızı da gayet güzel. Çünkü dört K her yerde yok. Yani kaldıramıyorsunuz dört K'yı. Sonuçta dört K internet hızınız yetersizse sürekli donuyor. Öyle olunca insanlar da izleyemiyor. O zaman da bir anlamı kalmıyor yani yapılan işin. Tamam, kalite evet, internetiniz düzgünse, internetiniz iyiyse gerçekten çok güzel net bir görüntü izliyorsunuz dört K'da. Düşürmesi lazım oradan ayarlardan ama onu da bilemiyorlar. Ben de böyle bin seksende deneyeyim dedim. Evet, karpuz burada da var arkadaşlar. Ve gayet uygun. otuz beş baht. Uygun. Fiyat da uygun. Bu, bu dostlar Asya'nın her tarafında bu var. Sanırım kurbanı kurutuyorlar. Onu bir daha çekiyor. Bir videomda daha vardı bu. Onu bir daha çekip yani bir daha rondodan şeyden geçiriyor. Silindirden dümdüz yapıyor. Kraker gibi yiyorlar bunu. Heh, bu da benim sevdiğim şey. Kokonat suyu. Bundan içebiliriz. Elimizdeki su bitsin de. Evet, çok güzel. <laughs> Evet. Motor yağımız yine kendini göstermiş. Randımanlı bir iş çıkarmış. Yeşilliklerle eklediğinizde biraz öldürücü etkisini şey yapıyorsun. <laughs> Ortada nötr yapıyorsun. Yine kim arıyor bakayım. Evet, ben bu arkadaşa biraz sonra döneyim. Şimdi çekimi etkilemesin. Evet dostlar. Burası böyle pazar. Şuraları da çekelim. İlginç bir şeyler var mı? Karides her yerde var. Fiyat tane yirmi, gayet güzel. Şey değil mi bu? E, kermit mi deniyor buna? Kermit yani karides değil de karidesin ufağı. Kermit. Ya sonuçta aynı familyadan. Lezzeti de güzel, denedim. Karides çok büyük. Hani pilavın yanında böyle bir şey aldığınızda doyurucu oluyor. Evet, geleneksel lezzetler. Hala üç kuruşluk bağırsağı da burada bırakırsın yani. Çok sağlam mide bağırsak lazım bu iş. Thank you, hello. Hello diyorsun abi de bir şey yok tezgahta. Mısır. Evet, et gördük. Kıyma, tavuk. Ne et bilmiyorum ama et var. Aa, ne eti? <laughs> Bak orada shrimp geçiyor. Ben de. <laughs> Pork. Ha, fish. Bak bu da güzel. Bunu deneyebiliriz. Bu da güzel. Bunu da işte bir yosuna sarıyorlar. Bunun da olayı bu. Yosuna sarıp balık, yosun, e, rice, pirinç. O şekilde bir lezzet yakalamışlar. Yani sen onu kaşıkla karıştırmıyorsun da işte böyle tabağın içinde karıştırıp ya bunlar kendisi hazır yapmış oluyor. Kalamarlar. Ufak kalamarlar. Çok güzel. Kalamar lezzetlidir. Bu taraf giyim üzerine. Evet. Hello. Bu tarafta giyim üzerine. Şöyle bakalım yine. Seviyorlar ya. Kemer var. Ay. Evet. Gerçekten güzel gözüküyor.
Hello. Ha, bakın yapılış şöyle. Biraz işte balığın suyu. O şekilde soslu. Altta pirinç var. Yosun var. Yani güzel. Evet. Ablam çıkardı tertemiz. <laughs> Müslüman kardeşim var güzel. Ha, bizim hamur işlerinden. Bak bu uyar. Güzel hamur. Katlıyor. Ha, çok güzel. Beş. Beş baht. Bahtını seveyim. Para değil. Vallahi para değil. Kola var, su var. Motor yağı tavuk. Böyle minimum etler. Arkadaşlar onların da meraklısı var. Yani çok enteresan ama. Bakın brokoli. Mısır, bamya. Ha bakın bu tarz şeyler de var. Tavuk. Güzel şeyler de var. Ha bir de böyle poşetleme olayı da var burada. Poşetle böyle satıyorlar. İçine hava doldurup sıkıp. Küçük çorbaları da böyle veriyorlar. Patlamış mısır. yirmi baht bedava. Vallahi çok iyi. Para değil. Evet. <laughs> Ha, kumpire benziyor. Kumpir değil muhtemelen ama değişik bir lezzet yakalamış arkadaşlar. Ve para değil. yirmi baht yani. Coconut suyu. Boylar kısa olduğu için brandalar brandalara kafamız bizim hep çarpıyor. Onların boyları tabii daha kısa olduğundan kendilerine göre ayarlıyorlar. Bizim bize takılıyor. Evet, balık. Balık. Çok da güzel yenecek şeyler var. Bunun ne eti olduğunu hiç bilemeyeceğim. Domuz eti falan da var. Ya bu satış oluyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar Müslüman olarak bakmayın. Yani Müslüman ama ha burada şimdi domuz eti diye gidiyorsa onlar da satıyor yani. Yani bu çok güzel bir olay, evet gerçekten. Bakın bu bizim damak tadına uygun. Çok hoş. Kolay gelsin demiyorum çünkü İngilizce'de kolay gelsin diye bir şey yok zaten. <laughs> Easy come. Kolay gelsin. Nasıl oluyor? Yani işte. Yok öyle bir şey. Varsa da ben bilmiyorum.
Evet. Pazar burada bitmek bitti. Kola falan da var. Tabii bunlar Coca-Cola amblemi var ama. Ha var var evet evet. Coca-Cola amblemi var ve Coca-Cola sanırım ama daha değişik bir şey yazıyor üstünde. Thank you. Abi selam verdi ama şey kameraya çıkmak istemiyor. Ahtapotun her türlü. Evet, kalamar.